Efendim biz, biz
Şevket abi kusura bakma.
Efendi Hazretleri buyurun.
yalnız biz tartışıyoruz. Efendim Özbekler tekkesi yok, Kadirihane. Fakat hala Türkiye'de efendim tekkeler, dergahlar, zaviyeler kapalı ve yasak. E bu rezaleti de için müzakere etmiyoruz. Daha ne kadar kapalı kalacak? Atatürk mason localarını kapatmıştı. bin dokuz yüz kırk beşte mi kırk altıda mı İsmet İnönü bu yasak.
Peki Şevket abi diyelim ki açtılar. O oralara oturacak kalitede insan var mı? O postlara oturacak kalitede.
Efendim yalnız şimdi bakın, çareler ve çözümler aramakla yükümlüyüz. Osmanlılar zamanında tekkeler önüne gelenin açtığı yerler değildi ki.
Değil.
Şeyhülislamlık dairesinde bir meclis-i meşayih vardı. Bunlar efendim şeyhlere icazet veriyorlardı ve denetleme yapıyorlardı.
Ama bin dokuz yüz sekize kadar. Ondan sonra İttihat Terakki onları meşihata bağladı. Orada başladı.
E, her neyse efendim şimdi şu var.
Aslında ikinci Mahmut'ta başladı ama vakıf mallarına şey yapmasıyla.
Şimdi Türkiye'yi tasavvufsuz ve tarikatsız düşünmek mümkün değildir.
Var zaten hocam.
Var ama efendim bin türlü baskı, tabu ve yasak altında ve bu yüzden de hepsi için söylemem bir kısmı da dejenere oluyor.
Pek büyük bölümü.
Şimdi
E şu anda ekonomik kurumlar haline gelmişler o cemaatler.
e, işte meclis-i meşayih olsa diyecek ki ya sen tarikat mısın, holding misin? Tarikatlar ufak tefek hayır işleri, faaliyetler için belki para toplayabilirler ama tarikatlar banka kurabilir mi? Tarikatlar efendim doların milyarlarıyla oynayabilir mi? İşte bugün Türkiye'nin akıl insanları, bilge insanları çareler, çözümler üretecekler ve yavaş yavaş, sakıncasız hiçbir iş olmaz, yavaş yavaş bir takım şeyler, gelişmeler olacak. Zaten Türkiye'de tarikatları yasaklayan kanun kadük olmuştur, geçersiz olmuştur.
Nasıl?
E ben şimdi istediğim bir perşembe akşamı gideyim ben filan yere, tam Osmanlılar zamanındaki gibi yatsı namazından sonra zikrullah yapılıyor yani.
Ha, pratikte diyorsunuz. Kaç yer kaldı Efendi Hazretleri?
Hı?
Kaç yer kaldı ama İstanbul'da?
E, her neyse
Ve enteresan o kalan hakiki yerlerin hiçbirinde siyasetin S'si,
Yoktur
Efe,
ticaretin T'si yok.
canım.
efendim
Yasaktır, öyle şey girmez. Siyaset, para, hususi iş, öyle şeyler girmez oraya.
ta, tasavvuf işlerine kesinlikle kirleten para sokulmaz.
Ayakkabıyı çevirirler.
Tekkeler kesinlikle ticaret ve finans merkezleri değildir.
Yani tasavvufla
Bunlar
Siyaset de yoktur hocam.
yoktur.
e, tabii yoktur.
Şimdi Fatih, tasavvuf ve tekke kavramı ile cemaat kavramı karıştı Türkiye.
Karıştı birbirine girdi hepsi tabii.
Çok farklı şeyler.
Efendim bizdeki cemaatlerin hepsi için söylemem, bir kısmı Batılıların sekt dediği bir takım acayip kurumlar haline gelmiştir. Şimdi bunun sebebi şudur, bir kere tartışılmıyor bunlar. Biz şimdi iki bina için burada epey müzakere yaptık. Ee, eksik olmasın Genel Müdür Beyefendi de efendim izahat verdi. Fakat şimdi bu tekkelerle ilgili ne yapacağız? Kapalı mı dursun? Açılsın mı? Nasıl denetlensin? Türkiye'nin bilge kişileri bunları tartışmıyor. Efendim bu biliyorsunuz biz burada yerden bitmedik. Bin küsür sene önce biz Anadolu'yu fethettik. Kimler fethetti? Ahmet Yesevi'nin efendim dervişleri, halifeleri geldi, başka taraftan geldi.
Askeri fetihden önce zaten sosyolojik fethi var.
E, efendim tasavvuf fethi var.
Özbekler Yesevi'ye koludur.
Seydi.
Türkiye'de tasavvufu, tekkeleri, tarikatları düşünmeden Türkiye'nin mazisini, halini ve geleceğini anlamak mümkün değildir.
Balkanları fethedenler Bektaşiler değil midir?
Efendim Ömer Lütfi Barkan'ın hudut boylarında açılan tekkelerle ilgili çok küçük fakat gayet önemli bir yazısı vardır efendim.
Gazi yani.
E şimdi İbn Battuta geliyor. Efendim o zaman daha Osmanlı Devleti kurulmamış. Bir geziyor efendim. O tarikatları anlatıyor. Daha sonra Muallim Cevdet Bey Arapça bir kitap yazmıştır otuzlu yıllarda. İbn Battuta seyahatnamesine zeyl olarak bu fütüvveti anlatıyor. Bugün dini bakımdan çok büyük eksiklikler içindeyiz ve dini dejenere etmek isteyen bir takım da sömürücüler maalesef zuhur etmiştir. Bunlar ancak gerçek tasavvufla ve gerçek tasavvuf, tarikatlarla önlenebilir. Bu hususta bir şey de yok. Bir takım reformcu ilahiyatçılar da hiç sıcak bakmıyorlar buna.
Yok şey, Fatih Sayın Genel Müdür Adnan Bey yani sağ olsunlar bağlantıda gelirlerse konuşuruz hepsini. Mesela benim de soracağım şeyler var.
Gelirler gelirler.
Şevket Bey gayet iyi bilirler. Bir e, vakfiyede miracı eşatı vardır. Sütü, şu miracı okunması yapılmadı.
Çünkü hakikaten çok çok önemli şey de var. Yani pek çok kaybolmaktan eserleri hepsini onardılar.
Efendim me, mes, mesne, camilerde mesnevi dersleri verilmiş verilmesi için vakfiyeler vardır.
Yapıldı evet çok.
İstanbul'un bir camiinde mesnevi dersi okutulmuyor artık.
Yok okunmaz. Ama Efendi Hazretleri o kadar çok meşayih var ki Mevlevi Şeyhi şimdi.
E peki ne oldu bu? Yok hayır efendim.
Tek kelime Farsça bilmeden neler anlatıyor.
Efendim şeyh olmak zordur.
Neler anlatıyor.
Fakat Mevlevi şeyhi olmak pek çok zor bir iştir efendim.
O kadar çok var ki.
Bakın Osmanlı padişahlarına Eyüp Sultan'da Konya Mevlevi Çelebisi kılıç
Kuşandırır.
Kuşandırdı.
takıyordu. Bunun sembolik manaları vardır. Anadolu'da biz tekrar yaşamak istiyorsak Mevlevilik olmaksızın bu yaşamayı devam ettiremeyiz.
Efendim geçen hafta bir semaya gittik. Özel bir sema ve e, semazen sayısı kadar destalı şeyh vardı meydanda. Her hatta bir arkadaşa sordum, bu destalar nereden dedim. Migros'tan alıyorlardı.
Allah Allah.
Şeyle.
Yapma ya.